Ey kadim toprakların mahşer yolcuları! Haziran'ın 29. güneşi doğmak üzere. Güneş solgun, surlar soğuk, Amed suskun, dağ kapı mahzun, toprağım yasta, Saidi direniş, zulüm imparatorluğuna itiraz ederken, sıcak yaz rüzgarları yüreğime kavruk alevler taşıyordu. Vakit gecenin siyahında demlenirken, zulüm gecesinin tenhasında dar ağaçları kuruluyordu. Karanlık sardı benliğimi. Şehitler ölmez sedası yankılandı şehadet meydanında. Dağ kapının gül bahçesinde 47 fidan yeşermişti. Nankör idam sehpalarında asılı bedenler şehremler açtı yüreğimde. Saidi itirazı duymuyorsan ne dağ kapının Kerbelasına uğra ne de şehadet bahçesine gel. Esen seher yeli sakalımızı okşarken yüzündeki tebessüm sevgiliyle buluşmayı müjdeliyordu. Bulutun siyahında zemheri yağmıştı. Siyah çık taneleri düştü gözlerimden. Kalabalık yalnızlıklar sardı şehrimi. Dicle'nin suskun akışından matemli ağıtlar mırıldanıyordu. Havsel bahçenin selvileri boyunları bükülmüş, Fiskaya'nın sert ve haşin duruşu utancından ıslanmıştı. Behrem Paşa'nın mabedi tutsak evine dönüşmüş, İskender Paşa'nın dar küçeleri yol vermiyordu. Melik Ahmet hüzünlü ağıtlar yakıyordu. Ulu Cami'nin sabah ezanı dargın yayılıyordu semaya. Surlar acılarla inlerken kara bir bulutun çökmüştü şehrime. Ama semaları bir telaş içinde, sur mezarlıklar kadar sessiz. Toprağıma dair bir sözün yoksa ne söze dokun ne de şehitleri incit. Ey şehadetin büyük öğretmeni, her gün Haziran, her yer dağ kapı. 47 kahramanımızın gül bahçesinden Haziranlaşan bir sevdamız var. Eserin Haziran yeli buluşma yerini muştuluyordu. Ağaran şafağın suskunluğu matemin habercisiydi. Yaşlı yorgun bedenin iki zebaninin arasında kaldım. Ağrımı içime tuttum, gözyaşlarıma boğuldum. Toprağın her karış toprağında anılarını yaşıyorum.
Değersiz dallar dediğin yeşerdi, gölgesinde seni andım. Koynunda büyütülen bebeler senin ölüm yerine geldiler. Dağ kapının Kerbelasında matem tuttum, seni ağladım. Surların dibindeki anılar gönül defterimin arşivinde kaldı. Surların iniltisini duymuyor musun? Durmuyorsan ne Benusen kapısına dokun ne de Süleyman mabedine uğra. Sana bir meçhul mezar sessizliğiyle haykırıyorum. Her suskunluğun yüreğimdeki fay hattı misali. İçimdeki kopardığım kanlı mısralar essin gönül ikliminde. Sitem ediyorum idam sehpalarına. Tesbih şakırtısı, kılıç sesleri bir kaside gibi yankılanıyordu. Uğursuz düşmanın korsan mahkemesi dilhun eyledi beni. Bahadırlarımın ölüm hazırlığının seyrine dalıyorum. Yorgun bedenin naif ve ince ayaklarına vurulan parangalar acıttı ruhumu. 40 düğmeli damat yeleğinin seyrine dalıp gittim. Başındaki sarığın, beyaz sakalın, alnındaki secde izlerinde kaldım. Zalimlerin cinayet naraları şehrin sokakında yankılanırken yüreğim ayet ayet döküldü. Ne bir dost sedası yetişti imdadıma, ne de içimdeki çığlığı susturabildim. Yazgımı döktüm Ekrad'ın çocuklarına. Saidler mektebinde okumamışsan ne Kırklar Dağ'ın hikayesini oku, ne de Saidler diyarına gel. Abdurrahman Köprüsü'nde ihanetle vuruldum. Kahramanlarım direnişine tanık oldum. Şeyh Şerif'in zincirlere vuruluşu zapt edilemiyordu. Hanili Salih Bey yoldaşlarına bu gece sevgiliyle buluşma günüdür diyordu. Fakih Hasan'ın tekbir sesleri gecenin siyahından yankılanırken Çabakçulu Süleyman Bey'in soylu direnişi düşmanı korkutuyordu. Hanili Mustafa'nın duygu dolu sözleri bahane eyledi beni. Vartolu Nebi'nin bir ihanet çemberinde vurulduğunu, Yado'nun zalimlere itirazı kükreyen bir Hamza gibiydi. Yüreğimde sert bir ayaz cümleler kuruyorum anılarına. Felaket uğradı şehrime. Matemin yağdı kadim topraklara. Dicle'nin hüznünü duymuyorsan ne Keçe Kurdan'ın ağıtına dokun ne de gözyaşlarını incit.
Gözlerimi semaya diktim, Bedir'de çarpışan melekler geçti zihnimden. Ababil kuşlarının sicim taşlarını bekledim. Musa'ya yarılan deniz dalgasını özledim. İbrahim'i yakmayan ateşin serinliğini arzuladım. İsa'nın çarmıha götürülüşünün sırrına mutali oldum. Yusuf'un kuyusunun derinliklerine dalıp gittim. Yunus'un denizinde balık olmak istedim. Yakup'un gözlerini açan Yusuf'un gömleğini aradım. İsmail'i azat eden koçun gelmesini bekledim. Hayal ettiğimi yaşamak istedim. Ey Allah'ın süvarileri, Rabbin sizleri sehpalarda görmek istedi. Bu şehadetin en yüksek mertebesidir. Daha bu kadim topraklar nice şahsuvarlar yetiştirdi. Saidler diyarına yolcu değilsen ne keder derslerini oku ne de cenk meydanına uğra. Rahmetullahu aleyhi.